Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuk dünyası yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada 600-700 gram kadar tavuğum var. Doğradım, hazırladım. Burada bir paket makarnam var. Onu da haşlamak için suyunu koydum. Kaynıyor. Burada kekiğim ve tuzumu ilave edeceğim. Şimdi tavamı koydum. Tavam ısındı yaklaşık. Üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine tavuklarımı alacağım. Bu şekilde hemen kızgın olarak tavama ilave etmiştim tavuklarımı arkadaşlar. Bu şekilde de pişiriyorum. Makarnam için tencereme aldığım suyum kaynadı. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Üzerine de makarnalarımı ilave edip haşlayacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. Pişmesi için bırakıyorum. Tavuklarım da burada kavruluyor. Tavuğum bu şekilde kavurdum arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edeceğim. Bir çay kaşığı da kekiğim var. Kekiğimi ilave edeceğim ve tekrar karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı tuzumu, bir çay kaşığı kekiğimi ekledim ve bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Birazcık piştikten sonra üzerine kremasını ilave edeceğim. Birazcık pişireceğim. Burada da makarnam haşlanmaya devam ediyor. Makarnanın sosunu yapacağım. Makarnamın sosu için küçük bir tane soğanım vardı. Soğanımı 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ koydum üzerine ve bir miktar kavuracağım. Tavuğum artık kavruldu. Üzerine kremanın yarısını ilave ediyorum arkadaşlar.
Az bir şeyde birkaç dakikada böyle pişireceğim. Tuzunu kontrol edeceğim ve tavuğum hazır. Soğanlarım kavruluyor makarnam için. Burada içerisine de 5-6 tane orta boy mantarım vardı. Onları dilimledim, hazırladım. Üzerine onları ilave edeceğim. Mantarlarım kavruldu. Üzerine bir çay kaşığı kadar zerdeçalım var. Onu ilave ettim. Çok yakışıyor. Rengini, tadını çok güzel değiştiriyor. Bu şekilde birazcık daha karıştıracağım. Ve üzerine kremasını ilave edeceğim. Tavuğum da bu şekilde hazır. Artık makarnamı karıştırıp servise geçeceğim. Mantarlarım kavruldu. Üzerine kremasını da ilave ettim. Artık makarnalarımı ilave edebilirim üzerine. Makarnalarım haşlandı. Hazır arkadaşlar. Şimdi sosun üzerine ilave ediyorum.
Hazır mısınız?
Onu biz. Arkadaşlar, tavuk dünyamız bu şekilde oldu. Ben yanına salatamı da yaptım, hazırladım. Her şeyi hazır. Yanına isteyen tabağını alabilir, isteyen yanında tüketebilir. Bu şekilde salatamız da hazır. Tavuk dünyamız da bu şekilde oldu. Tavuk dünyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip yorum atmayı lütfen unutmayın.